E, son durum nedir? Sakat futbolcularımızda genel olarak bir değerlendirme alalım sizden.
İlk önce sağlık ekibinden bahsetmemiz gerekir. Ben gereken görevimi yapıyorum ama tek başıma yapmıyorum. Masör arkadaşlar, fizyoterapistler, rehabilitasyon hocaları beraber e, bu seviyede çalışıyoruz. Bu da bunu da herkesin e, bilmesi gerekiyor. E, ya her geçen hafta mı diyelim, günlerde bile basında maalesef e, haber mi diyelim yoksa tuhaf şeyler mi yazılıyor? İster istemez e, duyuyoruz, okuyoruz. Maalesef e, yani bir kez gülebilirsin, sırıtırsın. Dersin ki tamamdır, oldu. Adam e, araştırmadan haber yazmış. E, bakıyorsun gittikçe e, seviyesiz, kalitesiz haberleri maalesef çıkarıyorlar. E, bunun sonucu ne oluyor? Taraftarlar yani cami olarak e, bunları okuyorlar, haberleri oluyor. Ve belki de bazı insanları etki altına bırakmış olabilirler. Buradan sesleniyorum, lütfen bu tarz haberlere inanmayın. Çünkü bizim burada e, kaliteli, önemli, profesyonel elemanlar vardır, arkadaşlar vardır, sizler. Gereken e, haberleri, bilgileri paylaşırız zaten siteden veya televizyondan. E, bu da onlardan bir tanesidir. Şimdi sakatlıklara gelince e, yani her zaman sakatlık şudur budur diye yazıyorlar. Sakatlıkları sağlık ekibi sakatlamaz. Yani siz bunu geçmişte de söylemiştim.
Evet.
Sakatlıklar yani bir insan e, sakatlandığı zaman veya hastaladığı zaman doktora gider. Başka türlü olmaz.
Evet.
O zaman bütün hastaneleri, doktorları muayeneleri kapatalım ve herkes suçlu olur. E, tedavi de o zaman uygulanır. Doğru teşhis, doğru tedavi. Profesyonel ortamdaki fark, e, burası, buradaki arka sporcularımız çok yani değerli makine olarak görüyorum. Bunları da elimizden geldiği kadar en kısa dönemde tekrar sahalara verip çalışmalarını isteriz. Başarılı çalışmalarını kesinlikle hiç risk etmeyiz. Böyledir. Ve e, geçmiş günlerde ve geçmiş haftalarda ikide bir adele sakatlıkları şudur budur yazıyorlar ediyorlar. Ben bile inandım. Dedim acaba bize gerçekten bu kadar sakatlık var mı? Şaşırdım. Ve bugün arkadaşla oturup böyle bir istatistik yaptık yani. Şimdi sadece adele sakatlığına baktığımız zaman toplam on tane adele sakatlığı yaşadık. Onlardan üç tanesi birinci derece yırtık, altı tanesi ikinci derece ve bir tanesi üçüncü derece.
Bunlar resmi belgelere dayanarak söylenen şeyler.
Tabii ki zaten, zaten biz bunu uydurmuyoruz. Bugün bile hastaneden raporları gibi biz her zaman e, uzman doktorlar raporlarını açıklıyoruz. İster istemez zaten adele yani sakat, ben burada belki vaktimiz o kadar müsait değil. E, önümüzdeki günlerde gerekirse sakatlıklarla ilgili genel bir değerlendirme yapılır. Yani sakat nasıl olur, neden böyle?
Evet. Tabii.
Ama bugün sadece sakatlıklar, yani yaşanan sakatlıkla ilgili bazı şey söylemek istiyorum. Yani e, Beşiktaş Kulübü, yani ben işte ilk yarıyı Cuma günü kapatıyoruz. Şimdiye kadar üç tane birinci derece yırtık yaşadık. Onları da bir hafta içinde geri verdik.